Sonra da transfer konuşup yayını bitirelim. Çünkü Sivasspor maçı var saat 22'de, ona da yetişmiş olalım.
Hı hı. Evet. Bu seçim konusunda seninle dün bir yayın yaptık benim kanalımda. Ozan Korkut şu anda ön planda diyebiliriz. Yani araştırmalarımıza göre, senin konuşmalarına göre ben onu çıkartıyorum.
Yani
Ama tabii ki de henüz seçimin hangi gün olacağı belli olmadığı gibi belki gizli aday da, yani içten içe kendini hazırlayan, ayyuka çıkmamış başkanlar da olabilir. Bugün baktığımızda Ozan Korkut diyoruz en güçlü aday. Ben bugün bir tane şeye girdim. Twitter'da bir anket gördüm. Ozan Korkut %70 oy almıştı. Diğer isimleri hatırlamıyorum. Çünkü Ozan Korkut o kadar çok artık beynimize işlemiş ki taraftar Ozan Korkut'u istiyor anladığım kadarıyla. Neler söylemek istersin? Yani kimler tam böyle adaylığını koydu koyacak? Var mı gizli bir aday beklediğin, şu olur dediğin birisi?
şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili yayınlar devam edecek. Ben seçim çalışması yapan Galatasaray başkan adaylarını ve Galatasaray üyeleriyle ilgili bilgileri de burada kanalımızda düzenli olarak aktaracağım. Sadece burada değil, ortak yayınlarımızda da Günay, başka yayınlar, senin kanalına da geliyorum. Erdal ve Arda'nın kanalına da gidiyoruz. Orada da aktaracağım. Seçimin nabzını burada tutacağız. Şimdi Galatasaray'da açık açık seçim çalışması yapan iki tane başkan adayı var. Bir tanesi Metin Öztürk, GİSİAD'ın eski başkanı. Diğeri de Ozan Korkut. Ozan Bey'le de dün konuştuk, sohbet ettik. İnşallah bir aksilik olmazsa önce Medyascope'a sonra da buraya benim YouTube kanalıma konuk olacak ve soruları cevaplandıracak. Ama biraz daha zaman istiyor. Biraz daha tablonun netleşmesini istiyor. Şimdi iki tane Galatasaray'ın başkan adayı var şu an. Ozan Korkut net olarak açıklamadı belki ama o da yakında açıklayacak. Sonrasında bugün Kadir Çetinçalı ile Süleyman Rodop'un iki tane deneyimli gazeteci abimiz diyelim. Onların yayınını seyrettim. Orada da Süleyman Rodop biliyorsun Galatasaray yönetimine yakın. Kendisi her ne kadar işte konuşmuyorum, görüşmüyorum, aramız bozuk dese de ben Süleyman abinin yönetim tarafından sevildiğini, saygı gördüğünü biliyorum ve ona bazı bilgiler geldiğini de görüyoruz. Onun vermiş olduğu bilgiye göre Kaan Kançal da aday olacak ki bunu ben en başından beri buradan söyledim Günay. Şu bilgiyi verdim. Mutlaka Başkan Mustafa Cengiz sağlığı el verirse kendisi, el vermezse Abdurrahim Albayrak veya Kaan Kançal'ı destekleyip bu yönetimin devamı gibi bir yönetim kurmak isteyecektir dedim. Kaan Kançal da aday olacak. 3 etti mi sana?
Hı hı.
Adnan Öztürk, Ünal Aysal, aklıma gelenler bunlar. Faruk Süren, Adnan Polat. Bu isimlerin ise Dursun Özbek Galatasaray'a başkan olmak gibi bir düşüncesi yok.
Herhangi bir şekilde adaylık çalışması içinde değiller. Fakat adaylarla görüşüyorlar. Şimdi Galatasaray başkan adayları camianın öne gelen isimleriyle randevular alıp toplantılar yapıyor. Ozan Korkut da bunu yapıyor, Metin Öztürk de bunu yapıyor, Kaan Kançal da yapacak bunu.
Hı hı.
Görüşüyorlar. Olası bir seçimde kendilerinden destek istiyorlar ve yönetime kişi önermesini istiyorlar. Yani şöyle bir yönetim oluşacak. Ünal Aysal katılmayacak ama şu kişiyi alırsanız sevinirim veya bu kişi beni temsilen yönetimde olabilir diyecek. Mehmet Cansun, Adnan Öztürk, yani bunları tabii şey olarak söylüyorum, mizansen olarak söylüyorum. Ama hedef bu. Mesela en azından Ozan Korkut'taki planlardan bir tanesi bu. Geniş mutabakatla herkesin destek olduğu ve herkesin de bir şekilde kendini ifade ettiği bir yönetici grubu oluşturmak. Plan bu. Haldun Üstünel'le Ozan Korkut görüşmemiş. Bu bana en çok gelen soruydu. Ben de Ozan Bey'in bazı görüşmeler yaptığını biliyordum.
Hı hı.
Aynı şekilde Metin Öztürk'ün de. Ama şu an Haldun Üstünel'le görüşme olmamış. Görüşme olmayacak demiyorum. İlerleyen dönemlerde görüşme olabilir. Çünkü hem Metin Öztürk hem Ozan Korkut hem Kaan Kançal ve diğer adaylar. Işın Çelebi de hazırlanıyor bu arada. Daha doğrusu teveccüh görürse girecek. Teveccüh görmekten kastı nedir? Arayacak birkaç kişiyi, sevdiği, inandığı Galatasaraylıları, aday olursam bana destek olur musunuz diyecek. Eğer destek gelirse o da aday olacak. Şimdi herkesin listesini almak istediği isimlerden bir tanesi Haldun Üstünel. Çünkü Haldun Üstünel'i sen ekibine aldığın anda direkt taraftarı da arkana alıyorsun. Galatasaray taraftarı çok vefalı bir taraftar. Ve Haldun Üstünel'in de Galatasaray taraftarının büyük bir sevgisi var, saygısı var. Galatasaray taraftarından çok ciddi destek gördüğünü biliyoruz. O yüzden bu görüşmeler bu dönemde yapılmaya başlanacak. Yavaş yavaş kadrolar şekillenecek. Ama asıl seçim çalışması erken seçim olacaksa tarih belli olduğunda veya zamanında seçim olduğunda seçim sürecine girildiğinde asıl çalışmalar başlayacak. Şu an herkes nabız yokluyor ve satranç hani müsabakası gibi piyonları öne sürüyor vesaire falan filan hamle yapıyor. Ama genel olarak 3 tane aday olduğunu söyleyebiliriz. Bu bence artacak, ayrı bir konu. Sonra da azalacak. Ama net 3 aday var.
Hı hı.
Ozan Korkut, Metin Öztürk ve Kaan Kançal. Buraya Işın Çelebi gelebilir. Buraya Can Çobanoğlu gelebilir. Can abiyi unutmayalım. Can abi de çok ciddi girişimler yapıyor, görüşmeler yapıyor.
Eşref Hamamcıoğlu, yine onu da unutmayalım. Galatasaray Divan Kurulu Başkanı. Aynı zamanda bu seçimle ilgili bir takım çalışmalar ve diyaloglar içerisinde o da aday bile olabilir. Bak şaşırmam Günay. Eşref Hamamcıoğlu'nun çünkü çok büyük eleştirileri var şu anki yönetime. O da aday olabilir. Zaten Ahmet Özdoğan her dönem aday oluyor. Ahmet abi de yine bir liste hazırlayıp girebilir. Veya Ozan Korkut'un herhangi bir yönetimin listesine girebilir. Burada şimdi ekstra bilgi veriyorum. Daha net olarak karar vermemiş, tek başına girme durumu olan bir isim var. O da Burak Elmas.
O en başta konuştuğumuz isimlerden bir tanesi Eyüp abi.
Burak Elmas
Burak Elmas.
tabii ki. Tabii ki. Burak Elmas'la ilgili durum şu. Kendisi daha önce Ozan Korkut'un ekibindeydi. Fakat o kadar çok çevresinden başkan ol, aday ol, başkan ol şeklinde bir takım komplimanlar, daha doğrusu bir takım teşvikler geliyor. Yani dostları, arkadaşları, diğer Galatasaray üyeleri onun başkanlığa yakıştığını ve başkan olması gerektiğini söylüyorlar. Daha net olarak karar vermemiş. Şu an ayrı da girebilir. Ozan Korkut'un, Işın Çelebi'nin veya işte Metin Öztürk'ün listesine de girebilir. O da çok değerli bir isim. Değerli isimlerden bir tanesi Haldun Üstünel, diğeri Burak Elmas. Her an aday olabilirler. Ha, şu bilgiyi verelim. Adnan Öztürk net bir şekilde Ozan Korkut'u destekliyor. O da hani Galatasaray'a kredi bulma, Galatasaray'a sponsor bulma konusunda önemli çalışmalar yapıyor. İlerleyen dönemlerde bunu beraber veya Ozan Korkut açıklar, bilemiyorum. Açıklayacaklar. Adnan Öztürk'ün şu an için başkan adaylarından Ozan Korkut'u desteklediğini, onunla beraber hareket ettiği bilgisini verelim. Artı Adnan Polat. Adnan Polat'ın başkan olmak gibi bir düşüncesi yok. Fakat Adnan Polat'a da Işın Çelebi ile çok iyi, çok kuvvetli ilişkileri var. Bu bilgiyi de Özgür'den aldım. Belki Işın Çelebi ile beraber hareket edebilir. Işın Çelebi'yi destekleyebilir Adnan Polat. Ama hem Metin Öztürk hem Ozan Korkut Adnan Polat'la da görüşecekler. Bunlar şimdilik bana gelen bilgiler. Eğer sorular varsa ekstra onları cevaplandırabiliriz.
Mesela şöyle güzel bir soru geldi. Paralı başkan mı, parayı yöneten başkan mı? Sizin önce bunu yorumlarınızı bekliyorum demiş. Saygılar demiş Kasım Gündoğan.
İkisi birden. İkisi birden. İkisi birden.
<laughs> Kesinlikle.
Bak.
Yani
Yalnız paralı başkanın artık bir önemi kalmadı Galatasaray'da. Niye?
evet.
Bugün ben bunu Twitter'dan paylaştım. Galatasaray'ı çok sıkıntıya sokacak bir anlaşma yapılmış Bankalar Birliği'yle. Galatasaray'ın Bankalar Birliği'yle yapmış olduğu anlaşmada şöyle bir detay var Günay Esentürk.
Galatasaray Başkanı veya Galatasaray yöneticileri kasaya para koyduğu zaman, kulübe borç verdiği zaman bu parayı ancak Bankalar Birliği'ne ödenen borç bittikten sonra geri alabiliyorlar. Bu ne demek? Bu şu anlama geliyor. Hiçbir Galatasaray başkanı veya Galatasaray yöneticileri bu koşullarda Galatasaray'ın kasasına kasa kolaylığı yapmaz, yapamaz. Çünkü kimse 10 yıl sonra alacağı parayı Galatasaray'a vermek istemez. Bu büyük bir hata. Bu Başkan Mustafa Cengiz'in kendini kurtarmak için yaptığı, yarını düşünmeden yaptığı büyük bir hata ve en büyük sıkıntılardan, başkan adaylarını düşündüren en büyük konulardan biri de bu. Biz merak ediyoruz. Kaan Ayhan'a yani 2 milyon bulup da veremediniz mi diyoruz. Ivanov'a 1 milyon veremediniz mi? Veya Dumbu'ya 500 bin euro veya Mensah'a 500 bin euro bulamadınız mı diyoruz. Değil mi? İşte sebebi buymuş Günay.
Hı hı.
O parayı verebiliyorsun. Sorun yok. Abdurrahim Albayrak yeri gelir şirketinden 1 milyon euro koyar, verir. Sıkıntı yok. Geçmişte verdi. Ama artık veremez. Vermiyor. Vermek istemiyor. Neden? O verdiği parayı ancak 10 sene sonra geri alabilir. Bu koşullarda Galatasaray'a artık paralı bir başkanın hibe etmediği sürece, gözünü karartmadığı sürece para koyması çok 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 mümkün değil maalesef.
Evet, bence bunu konuşmuştuk ve kötü bir anlaşma olduğunu söylemiştik. Tekrardan böyle bir anlaşma nasıl yapıldı? Hayret verici. Taylan Aydemir demiş aman abi Adnan Polat olmasın demiş. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Olmaz herhalde.
Hayır, Adnan Polat başkan adayı olmayacak zaten.
Tabii.
Yani Adnan Polat, Ünal Aysal, bu isimlerin şu an veya Dursun Özbek başkan olmak gibi bir düşüncesi yok.
Destekleyecek.
Ama şimdi bir genel kurul yapılacak, onların da destekleyeceği, çalışacağı adaylar olacak. Onu anlatıyoruz.
Hı hı. Çeki Bahar demiş ki erken seçim bu sezon unutmak demek demiş. Katılıyor musun abi?
Yok, hayır, katılmıyorum. Erken seçim Galatasaray'ı kurtarmak olur. Çünkü bu yönetim devre arasında futbolcu satamazsa transfer yapamayacak. Neden yapamayacak? Çünkü kasada paraları yok. Başkan Mustafa Cengiz neden en azından 25 bin kişi stada gelsin dediğini anlayabiliyor muyuz? Daha net görebiliyor muyuz şimdi?
Hayır. Evet, evet, evet.
Çünkü kulübün kasasında para yok ve ceplerinden de para vermek istemiyorlar. Niye? Çünkü alamayacaklar. 10 yıl sonra alacaklar. Öyle bir anlaşma yapmışlar ki ceplerinden para koymaya korkuyorlar şu an.
Peki neden böyle bir anlaşma yaptılar? O da hayret verici bir şey. Yani zorlandılar mı acaba? Yani Ali Koç istediği sözleşmeyi alana kadar yapmadı yani.
Ya hayır. Fenerbahçe de belki böyle bir anlaşma yapmış olabilir. Oranın detaylarını bilmiyoruz. Ama Galatasaray'ın anlaşmasında 2 yıl ödemesiz, Galatasaray'ı rahatlatan bir kredi var ve paralar bir şekilde daha düşük faizle veya işte TL'ye çevrilerek borçlar halledilmiş gözüküyor. Bu tamam, bu güzel bir olay. Ama sen bu maddeyi kabul etmemeliydin.
Hı hı.
Bunu değiştirmek için mücadele etmeliydin. Galatasaray yöneticisi kasaya borç verecek ama o borcu Bankalar Birliği'ne olan borç bitene kadar alamayacak. Kimse borç vermez. Kaan Ayhan da gitti, Ivanov da gitti, Doumbia da gitti. Neden? Çünkü 500 bin euro bile kasaya para koymadılar, koyamadılar. Geri alamayacakları için. Bu paraları vermediler, veremediler.
Evet, Tolgan Durman demiş ki kesinlikle abi Mustafa Cengiz başvurmazsa Abdurrahim Albayrak başvuracakmış demiş.
Bu anlaşmaya imza atmamaları gerekiyordu.
Böyle bir şeyi ben de duydum.
Neye başvuracak?
Başkanlık için. Yani başkan adayı olmak istiyormuş. Doğru mudur? Yani onu sormak istiyorum. Tolgan da onu sormak istemiş galiba.
Ya şu an Kaan Kançal ismi konuşuluyor. Abdurrahim Albayrak Kaan Kançal'dan daha önde bir isim. Kaan Kançal'dan daha faydalı bir isim. Başkan Mustafa Cengiz yerine bir aday çıkartacaksa o Abdurrahim Albayrak olmalı. Bak çok net söylüyorum. Her şeye rağmen Abdurrahim Albayrak iyi profesyonellerle çalışırsa Galatasaray'ı daha iyi yönetir, daha doğru yönetir.
Ya ben artık gerçekten Abdurrahim Albayrak'a olan inancımı tamamen kaybettim. Ben kendi şahsi
<laughs> Tabii
fikrimi söylüyorum. Abi ben nerede bitti biliyor musun? Kasımpaşa maçında geçmişler abi, arkadan kaçıyorlar ya.
bunu espri olarak kabul ediyorum. Albayrak başkan olsun molotof atarım stada demiş. Ya Abdurrahim Albayrak, bakın ben eleştiriyorum.
Aman abi.
Çok ciddi eleştiriyorum ama kötü bir insan değil Abdurrahim Albayrak. Sadece iş bilmiyor. Abdurrahim Albayrak'a diyeceksin ki Sayın Başkan sen sadece orada dur. Güçlü profesyonellerle çalış. Bir şeyler yapabilir. Ama transferi o yapacaksa, mali konuları o ilgilenecekse yapamaz yani.
Evet. Yani ben istemiyorum ya. Taze kan gelsin. Ve gelen kişinin, şuradan tekrar söyleyeyim kendi fikrimi. Gelen kişi Fatih Terim'i kabullenip gelmesi gerekiyor Eyüp abi. Yani buranın teknik patronu Fatih Terim öyle gelecek. Ben bu şekilde istiyorum açıkçası.
Peki son bölümde bir transfere geçelim istersen.
Evet. Tamam. Şimdi de Ocak ayını Galatasaray taraftarı iple çekiyor. Hepimiz bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Çünkü Galatasaray'da eksikler çok fazla diğer takımlara göre. Orta saha alınacak mı? Bir. Alınırsa kimler gündeme gelecek? Scoutların çalıştığını ben bugün öğrendim. Birkaç tane futbolcuyla analizlerine başlamışlar scoutlar. Sağ olsunlar, onun bilgisini verdiler bana. Ama isim vermediler.